Ben bugün tarihi İpek Yolu güzergahında bulunan ve adını Şimşir Tarak'tan almış olan Sakarya'nın Taraklı ilçesindeyim. Burası aynı zamanda ses ve çevre kirliliğinden uzak konumuyla İtalya merkezli sakin şehir ağına da dahil edilen ilçelerimizden biri. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Taraklı hakkında şöyle der. Çarşı içindeki cami çok güzeldir. Bir hamamı, beş hanı, altı çocuk mektebi ve iki yüz dükkanı vardır. Hepsi kaşık ve tarak yapımıyla uğraştıklarından şehre Taraklı derler demiş. Bakalım şimdi Taraklı bıraktığımız gibi mi? Ama bana bu yolculuğumda eşlik edecek çok kıymetli bir misafirim var. Öncelikle gelin şimdi onu bir ziyaret edelim. Merhabalar Çiçek Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
<laughs> Şimdi yanımda çok değerli iş insanı Sayın Çiçek Köksal var. Merhabalar Çiçek Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl güzel bir konaktır bu böyle.
Evet, konak güzel, Taraklı da güzel, insanları da çok güzel. Ee, burada yaşamayı seviyorum.
Aslında İstanbul'da oturuyorsunuz.
Tabii işim, çocuklarım hepsi İstanbul'da. Ee, yakın zamanda devamlı oturmayı da düşünüyorum. Ee, İstanbul'a yakın, iki saat mesafede. Ee, bende çok fazla deniz kenarı tatil anlayışı yoktur. Bana dağlar olsun, bahçeler olsun, köyler olsun. Öyle seviyorum, yaylalar olsun.
Şey, binada bayağı uzun bir mazisi var. Kaç yıllık bir bina acaba?
Ee, bu bina yüz seksen yıl.
O bayağı çok.
Ee, Hacı Süreyya Efendi e, yaptırmış vakti zamanında. Ee, buranın tabii Osmanlı'nın buralara gelişinden sonra çok derin bir tarihi var. Yani Kurtuluş Savaşı dönemlerinde de e, burada kahramanlarımız gelmiş. Örneğin e, Kara Fatma burada konaklamış. O Sakarya Muharebesi sıralarında hep buralar e, konak yerleri olmuş komutanlarında.
Hmm. Ya şuradan da arkadan böyle karpuz kavun kokuları burnuma burnuma geliyor.
Evet, onlar bahçemizin karpuzu kavunu.
Evet. Kavunlar, karpuzlar acayip kokuyor derken bir de masamıza de yaprak sarma geldi ama galiba.
Evet, farklı. Şimdi birincisi hepsi bu bahçenin ürünleri. Bahçemizin kavunu, bahçemizin karpuzu. Bu bahçemizin asma yaprağının dolması. Bu bahçemizin bu dut ağacı var ya.
Hı hı.
Heh, dut yaprağı dolması. Yediniz mi daha önce?
Vallahi dut yaprağı dolması yemedim.
Heh, çok güzel olur tadı. Çok da faydaları.
Hemen ben oradan bir şöyle bir dalıyorum Çiçek Hanım.
Atalarımız afiyet olsun değişik e, ağaçların, bitkilerin yapraklarıyla dolma yapmışlar. Bu da dut yaprağı dolması.
Aslında yaprağı ince geldi. Gayet güzel geldi bana.
Tabii tabii tabii.
Ya ince midir normalde yoksa iyi piştiği için mi böyle yumuşaktır?
E, yok e, şeydir, sıcak suyu gördüğü zaman hemen yumuşar.
Hmm.
Hani e, çok canı yok derler ya.
Çok güzelmiş.
Bahçemizin sarı yaban eriği diyorum ben ona. O eriğin pestili. Bunu da kendimiz yaptık. İçinde şeker yok, nişasta yok. Ee, hani doğal Kelimesi o kadar e, bedava kullanılıyor ki etrafta.
Hı hı.
O hakikaten doğal. Yani ve içindeki ceviz de gene kendi ceviz bahçemizin.
Hı hı.
Bu daha geçen seneki mahsul tabii, yeni mahsul çıkmadı. Harika bir tatlı.
Ay daha ne olsun? Hı.
Kavunda ve karpuzda da geçen sene sevdiğimiz, beğendiğimiz kavunun, karpuzun çekirdeklerinden tohum yapıp bu sene ektik. Çeşit çeşit kavunlarımız var, karpuzlarımız ama hepsinde tadı çok güzel çıktı.
Ay bal gibiymiş gerçekten de, ayıptır söylemesi.
Ayıp, aa, estağfurullah, afiyet olsun.
Ya.
Çok özel bir şey içeceksiniz arkadaşlar.
Oo.
Bu çok özel bir şey. Buyurun.
Nedir bu acaba?
Hayatınızda hiç içmemişsinizdir.
Nedir?
Bu benim gene bahçemdeki sarı yaban eriğinin suyu.
O suyu.
Hoşafı değil bak. Heh. Suyu dedim mi insanlar bir kaynatırlar.
Hı hı.
Biraz da şeker atarlar. Bütün vitamini, özelliği gider meyvenin. Bizde meyve suyu nasıl yapılır biliyor musunuz? Vişne olsun, erik olsun, mesela kayısı olsun. Metal kevgirden bastıra bastıra geçirilir. Altına süzüleni alırız, pet şişelere koyarız. Buzluğa atarız.
Değil mi? Yakarız, yakarız.
Evet.
Yakarız.
Yakarız ya.
Ben de götürüyorum artık.
Oo. Taraklı'nın içindeki tarihi yerleri ve hikayelerini birlikte yaşayarak geçirelim zamanı.
Tamam. Hazırsanız biz de hazırız. Başlıyoruz. Efendim, Sakarya Taraklı'nın meşhur coğrafi ürünlerinden bir tanesinin e, olduğu dükkandayız. Yanımızda Emre Bey var.
Hoş geldiniz Aysegül Hanım.
Hoş bulduk.
Uğut tatlısı buğday çim suyu, un ve sudan yapılan şekersiz bir marmelat türüdür. Buğdayı çimlendiriyoruz. üç dört santim filiz verdiğinde öğütüp suyunu çıkarıyoruz. İçerisine buğday unu, katkısız buğday unu ilave edip yaklaşık on altı on sekiz saat sürekli karıştırmak suretiyle kaynatıyoruz. Ve bu şekilde marmelat kıvamında bir ürün elde ediyoruz. B bir, B altı, B on iki vitamini var içerisinde. Ee, ba-, dolayısıyla bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Şeker yok. Tip iki, tip iki şeker hastaları da çok rahatlıkla tüketebiliyor bunu. Çünkü şekerlerini yükseltmiyor.
Burada Taraklı'da kaşık, taraklar, kaşıklar çay kaşığından tutun da mesela şöyle büyük kepçe, kazan kaşıklarına, kepçelerine kadar hep şimşir ağacından yapılır.
Hmm. Evet.
Şimşir ağacı bakteri tutmaz.
Süper.
Yani şimşirde özellikle durmamızın, e, ısrar etmemizin sebebi o. Şimşir ağacından yapılan ürün yamulabilir. Mesela bu tarakta bunu bariz bir şekilde görüyorsunuz.
Evet.
Değil mi? Bunu suya koyduğunuz zaman düzelir.
Aa, çok ilginç.
Kaşık Arkamızda e, Yunus Paşa Camisi var. Yavuz Sultan Selim döneminde Mimar Sinan'ın çıraklık döneminde yaptığı bir e, cami.
Eseri, yani ilk eserlerinden biriymiş galiba, değil mi?
Yaklaşık tabii çıraklık dönemi işte e, yaklaşık altı yüz elli yıllık bir cami ve halen sapasağlam.
Oo. Müthiş.
Caminin mimari olarak teknik özelliği o bloklar e, ortası delinip demirler geçirilip öyle birbirine tutturuluyor ve aralara harç yerine kurşun dökülüyor.
Hmm.
Onun için bir adı da Kurşunlu Camii diye geçer.
Ha, oradan geliyor.
Heh.
Tamam.
Bakın altı yüz elli senedir neredeyse bir sürü depremler şu bu, hiçbir şey yok camide.
Vallahi.
Sadece bakım gerekiyor. Mimar Sinan altı yüz elli sene önce ca-, e, hamamın e, cehennemliğinden gelen sıcak suyla camiyi ısıtıyor. Bahsettiğim hamam şu an metruk halde. E, yeniden projelendirip restore edilmesi gerekiyor.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Salça yapıyoruz kışlık.
Of.
Hazır. Bütün bütün işlem yedi sekiz saat sürer.
Allah yedi sekiz saat.
Toplam. Evet, sabah başladık.
Of.
Ne olsun, kolay gelsin.
Ben bu kadar duman altında kalınca da aklıma şu şarkı geldi.
Hangisi?
Dağ başını duman.
Başını duman almış.
Siz de katılın. Adımlarla her yerin yesin. Geldik meşhur çınar ağacının altına Çiçek Hanım.
Evet. Bu çınarağacı Osmanlı Taraklı'ya gelip de burayı fethettiğinde ve yerleştiğinde her yerde uyguladığı gibi Taraklı'da da önce çınarağacını ekmiş, çeşmesini yapmış, camisini yapmış, hamamını yapmış gibi devam eder bu silsile.
Düşünebiliyor musunuz? Şu anda bir ağacın içindeyim.
Evet.
Nasıl böyle olmuş Çiçek Hanım? Nasıl da güzel bir koku var.
Ya şimdi yaş yüksek, yaklaşık diyorum ya sekiz yüz yaşına yakın bir gövde bu.
Hı hı.
Ya sekiz yüz sene hayal edebiliyor musunuz? Yani neler geldi, neler geçti, bu ağaç neler gördü.
Vallahi hiç hayal edemiyorum. Evet, kimleri gördü, değil mi?
Gövdesi oyulduktan sonra kimler girdi çıktı. Yani şu Osmanlı'nın harplerini görmüş bir ağaç ya. Mantarlar var.
Evet, mantarlar var. Bunları görmenizi isterim.
Yani gelip de şurada sekiz yüz önce, sekiz yüz yıl önce atalarımız gelmiş neler yapmış deyip de bir tarih öğrenin be.
Bence de ya.
Çok keyifli.
Bence de.
Burada
Ay, ay sofrayı var ya şimdi ölüyoruz, bitiyoruz. O kadar yorulduk, acıktık. <laughs> Vallahi şahane de bir sofra kuruldu. Ay şuradan vişne suları hazır mı?
Evet.
Efendim alabilir miyim şuradan acaba?
Buyurun.
Vişne susuz yemek yiyemiyoruz da <laughs> ayıptır söylemesi.
Mantarımızı boşaltmadım.
Oo,
Görüntüsü
Oo, onu
mantar geldi,
bozulmasın diye.
çekmedin.
mantar, mantar. Muhteşem sofra, muhteşem lezzetler. E, sizinle daha ne olsun.
Afiyetler olsun. <laughs>